Devlet ilk defa dört tarafı hızlı yollarla çevrili bir şehir inşa ediyor. Ve biz birinci köprüden geldiğimizde Yenişehir'e varabiliyoruz. İkinci köprüden geldiğimizde Yenişehir'e varabiliyoruz. Üçüncü köprüden, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geldiğimizde Yenişehir'e varabiliyoruz. Yani üç köprünün de ışıksız bağlandığı tek nokta şu an Yenişehir. Havalimanı güneydeydi. Devlet ne yaptı onu? Aldı kuzeye İstanbul Havalimanı'nı, kuzeyde Karadeniz'e cephe bir alan aldı. Aslında Arnavutköy'ün içerisine aldı. Burası Başakşehir, Bahçeşehir, Hadımköy, burası da Arnavutköy. Devlet ne yaptı? Burada konut yapımına uygun arazi kalmadığından dolayı, yani bölgede aslında İstanbul Havalimanı gelmesinden dolayı bu bölgeye ciddi bir konut ihtiyacı oldu. Özellikle İstanbul Havalimanı'nda çalışanlar, aynı zamanda bölgede de güneyde deprem riskinden dolayı ne yaptı devlet? Yeni bir alanı imara açtı. Bu bölgeyi imara açıyor. Ve bu burada bulunan imara açmak ne demek aslında? Bütün tarım vasıflı arazileri konut, ticari ve turizme çeviriyor. Ve burada bulunan bütün araziler artık e, imar planına alındı. Yani binlik plan dediğimiz imar planına alındı. Arnavutköy'den on iki mahalle, Başakşehir'den üç mahalleyi aldı. Toplamda on beş mahalleden oluşan yeni bir şehir inşa ediyor aslında devlet. Sonra Ulaştırma Bakanlığı dedi ki buranın yollarını yap dedi. Çünkü bir yol olması gerekiyor ki bölgede inşaat yapabilsin. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü köprüsünden gelen bir yol var. Çoğumuz kullanıyor zaten. Maslak ve şeyden geliyor, geçiyor. beşinci Levent o bölgeden geçiyor. Sonra tünele giriyor. Kuzey Marmara'nın devamına giden tünel. Bu Cebeci Tüneli'nden girdikten sonra normalde yol burada bitiyor. Başakşehir'in orada bitiyor normalde yol. Şimdi ne yapıyor devlet? Rönesans Yapı ihaleyi aldı. Nakkaş Başakşehir Otoyolu olarak Başakşehir'in üzerinden devam ediyor bu yol. Sonra Çam Sakura Devlet Hastanesi, Avrupa'nın en büyük devlet hastanesi. Onun yanından devam ediyor. Bak hastane burada. Onun yanından devam ediyor. Kayabaşı Kayaşehir'in üzerinden devam ediyor. bin altı yüz on sekiz metre uzunluğunda, yüz doksan altı metre yüksekliğinde bir köprüye bağlanıyor. Bu köprü Sazlıdere Köprüsü. Ve Yenişehir'in ilk köprüsü bu. Ve şu an Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün viyadük yüksekliği yüz yedi metre. Bunun viyadük yüksekliği yüz doksan altı metre. Yani iki katı yüksekliğinde bir köprü inşa ediliyor. Ve yol yine devam ediyor. Bahçeşehir ile Yenişehir'i ayırıyor. Aynı zamanda bu yol bittiğinde, bu kırk beş kilometre uzunluğunda bir yol aslında Nakkaş Başakşehir Otoyolu. Bu yol bittiğinde Bahçeşehir'den beşinci Levent'e ulaşımı on beş dakikaya düşürecek.